Evet, merhaba çocuklar. Sınavı olan öğrencilerim için bu yaptığımız etkinlik kağıdını tekrar bir anlatmak istiyorum. Detaylıca dinleyin. Unuttuğunuz bir detay var mı? Bir bakın, kendinizi kontrol edin. What does your father look like? Şimdi her zaman soruların size e, vereceğiniz cevapla bağlantılı olması gerektiğini, uyumlu olması gerektiğini söylüyoruz. E, o yüzden soruyu çok dikkatli inceleyin. Mesela burada kimden bahsediliyor? Ben aşağıda kimle ilgili bilgi vereceğim? Your father nedir? He öznesidir, değil mi? Sonra does'la soruluyor. Does ne demiştim? Bize büyük bir ipucu veriyor, büyük bir hatırlatma yapıyor. Bak, biz he öznesinden bahsediyoruz. Aşağıda fiilimizi kullanırken S takacaksın diye bizi uyarıyor aslında. Bütün detayları kim veriyordu bize? Sorumuz veriyordu. Şimdi bu soruda hazır cümlelerimiz var zaten. Yandan uyumlu cümleleri eşleştirmenizi istemiştim. What does your father look like? Baban nasıl görünüyor dediğimizde erkek özne arıyoruz. Bulduk he'yi. He has big blue eyes cümlesi bizim sorumuza uygun bir cümle. Ne dedik? Bakalım, kontrol edelim. Normalde bizim fiilimiz, sahip olmak fiilimiz have'di. Ama erkekten bahsettiğim için has'e dönüşüyor. He has big blue eyes dedik. İkinci sorumuzda what do you look like? Bakın artık sen diye soruyor. Sen diye sorulan cümlelerde cevabımıza ben diye cevap vermeniz gerekiyor. What do you look like? Sen nasıl görünüyorsun? Fiziksel özelliklerin neler? Ee, şimdi ben diye cevap vermemiz gerektiği için benli bir özneyi arıyoruz. I have blonde hair. Ben sarı saça sahibim cümlesi bu sorunun cevabına uygun bir cümle eşleştirdik. What does your sister look like? Senin kız kardeşin nasıl görünüyor? What does? Bakın kızdan bahsettiğim için sorum yine does'la sorulmuş. Ee, aşağıya she öznesi arıyorum. Your gördüğünüzde your sen demek değil çocuklar, senin demek. Yani your görünce aşağıya lütfen I ile başlatmayın cevabınızı. You görünce I ile başlıyoruz. Burada komple bakıyorsunuz bir bütün olarak. Your sister, senin kız kardeşin. She'dir. Evet, yanda she ile başlayan cümlem she has freckles. E, çillere sahiptir. Freckles'ı da unutmayın. Bu cümle de bu soruyla uyumlu. What do they look like? Onlar nasıl görünüyor? Sorumda they ile e, sorulduğu için cevabıma da they ile e, başlamalıyım. Ve e, they ile özne bu cevapla uyumlu olduğu için bu şekilde bir cevap verdim. What do they look like? They have dark hair. Şimdi aşağıda have mi has mi, e, hangi fiil özne ile uyumlu bunu seçin diyor. Have de has de sahiptir demekti değil mi? Hatırlıyoruz. Fakat şimdi özneleri çözümlemeye çalışacağız. E, have ile I, you, we, they kullanılıyordu.
Has'le ise he, she, it özneleri kullanılıyordu. Fakat her öznemiz açık değil. Açık değil ne demek? Yani he mi she mi siz yanına yazacaksınız. My uncle, he değil mi? Erkek öznesi. O yüzden has seçeceksiniz. My uncle has mustache. Bıyığa sahip. Mustache. My aunt, halam. O da she'dir. Yine she de has'le kullanılmalı. My aunt has curly hair. Kıvırcık saça sahip. I have freckles. Evet, ben öznesiyle sahibim kullanılıyor. I have freckles. Ben çillere sahibim. Dördüncü sorumda we have straight hair. We have, we ile have kullanılıyor. Ee, ben düz saça sahibim. My teacher, çözümleyelim bakalım. My teacher erkek de olabilir öğretmenim, kız da olabilir. Her iki şekilde de zaten kullanacağım fiil e, has olmalı. My teacher has diyoruz. My teacher has wavy hair. Dalgalı saçlara sahip. My father and my mother, annem ve babam sahiptir derken çoğul olduğunda ikisi birlikte they e, öznesine giriyor ve have fiiliyle kullanılıyorlar. Çoğullarda have seçeceksiniz. Yani fiiliniz S almıyor. My father and my mother have green eyes. You have beard. Sen sahipsin sakala. You have beard. Sen sahipsin sakala dedik. Ee, you da has'le kullanılmaz. O da have'le kullanılan bir öznemiz. I, you, we, they have ile he, she, it has ile kullanılıyor. Evet, burada boşluk doldurma vardı. Kelimelerimizi hatırladık. Mustache, bakın nasıl yazılıyor. Mustache, bunu birkaç kere yazın zorlanıyorsanız tekrar. Mustache bıyık demekti. Beard, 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 sakal. Freckles, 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 çiller. Wavy, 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 dalgalı. Curly, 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 kıvırcık. Dark, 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 koyu. Blonde, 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 sarı. Straight, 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 düz. Energetic, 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 enerji dolu. Cheerful, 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 neşeli e, anlamları taşıyor. Fair da ne demek? Açık renk demek. Evet, D bölümünü geçiyorum şimdilik. E bölümü, D bölümünün e, sınavda çıkmayacağınızı söylediler çünkü. Şimdi soru cevap uyumu o kadar önemli ki çocuklar. Bakın buraları boş bırakmıştık. Size cevaba yönelik, cevaba bakarak doldurmanızı istemiştim. Şimdi burası boş olduğunu düşündüğümüzde yes you can diye cevap vermiş bir cevabın sorusu neyle başlamalı? Yine can ile. Bakın soru cevap uyumunu bu şekilde tekrar görün istiyorum. İzin alıyoruz. Can'in izin alma anlamı da vardı. Can I wear my sunglasses? Gözlüklerimi giye takabilir miyim? O da ne diyor? Yes you can. Tabii ki evet.
Um, şimdi burada da he does demiş soruda. Does'la cevaplanmış bir soruya gidip de can ya da do ya da is'le başlatamam, değil mi? Ee, uyum olması gerekiyor. Does your friend have gloves? Ne dedik? Senin arkadaşın ya kızdır ya erkektir. Kuralı aynı. Does'la olacak sorusu. Does your friend have gloves? Sahip mi eldivenlere? Bakın yukarıdaki düz cümlelerde ne yaptık? Hep he, she, it'te has kullandık. Peki teacher niye soruda he veya she'den bahsederken have kullanıyoruz? Çünkü soruda S e, hakkını does alıyor. Does varken fiili hiç değiştirmiyorsunuz, tamam mı? Bu şekilde öğrenelim tekrar. Does your friend have? Ama düz cümle olsaydı bu, senin arkadaşın sahiptir deseydik düz cümlede, o zaman your friend has derdik. Mesela your friend has dark hair, koyu renk saça sahip. Fakat soru sorulurken does bizim S ihtiyacımızı giderdiği için fiilimize dokunmuyoruz. Tamam? Does'la cevaplandığı için does'la sordum. Does your friend have gloves? Yes, he does. Şimdi you'la, e, you, sen öznesini içeren bir sorum var. Cevapta zaten do kullanmış. Gelip de buraya can, may ya da başka bir soru aramayın. Do'la sorulan sorular do'la eşleşmeli. Do you have scarf? Senin atkın var mı? Sen atkıya sahip misin? Yes, I do. You'la sorulduğu için I, ben diye cevaplanmış. Evet, may I borrow your hat? İzin alıyoruz. May I borrow your hat? Sure demiş. Elbette. Buna can'le de başlayabilirdiniz. Can çünkü biliyorsunuz aynı zamanda izin alma kalıbı. May de can de kullanılabilir. May I borrow your hat? Şapkanı alabilir miyim? Şimdi bu beşinci soru biraz karışık. Yes, I am diyor. Değil mi? I am. Evet, ben öyleyim. Şimdi I ile sorduğuna göre you ile cevap vermiş. Am'li soruların karşılığı neydi? Bu grupta kimler vardı? Am vardı, is vardı, are vardı, değil mi? Evet. Demek ki siz cevapta am gördüğünüzde sen diye sorulacağından bunun soru yapısı are olmalı, tamam değil mi? Are you, ne demiştik hatta bunun küçük bir şarkısını söylemiştik. Are you, are you, kural dışı are you, uyumsuz, cevap, are you'ya dikkat. Değil mi? Gördünüz mü? Uyumsuz aslında. Are'la soruluyor, am'le cevap veriliyor. Bunu da lütfen unutmayın. Sen aç mısın? Evet, ben açım. Evet, şimdi bu soruların da çıkma olasılığı var. How many months are there in a year? In a year. Bir yılda, a diyor bakın, bir demek. Bir yılda kaç tane ay vardır? Çocuklar bu there, they ile aynı şey değil, tamam mı? Bunu anlatmıştık, yineliyorum.
Are there vardır kalıbı. Are there gördüğünüzde bunu aşağıya there are diye geçiriyorsunuz. There are twelve months. Şimdi buna şu şekilde kısa cevap vermek isteyen öğrencim oluyor. Mesela twelve months yazabilir miyim teacher? Ee, tabii ki yazabilirsiniz ama bazı sınavlarda tam cevap isteniyor. Bu bir risk. Ben sizin yerinizde olsam tam bu şekilde uzun cevap vermeyi seçerim. Ee, there are twelve months şeklinde uzun cevap veriyorsunuz. How many days? Kaç gün vardır bir haftada? Week hafta demek. In a week. Ne dedik? Are there'le sorulmuş. There are. There are seven days. yedi gün vardır. Tamam. Şimdi burada nedir sorusu. What are the summer months? Yaz ayları nedir? Nelerdir? Çoğul olduğu için cevabım buna it is'le başlayamam, değil mi? Çoğul. Üç tane ay sayacağım çünkü. They are diye başlıyorsunuz. Bakın are'la sorulmuş. Siz de are'ı aşağıya taşımanız lazım. What are the summer months? They are June, July and August. June, July and August. Ee, yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos. What are the winter months? They are December, January and February. December, January, February. Okay? Kış aylarımız. December Aralık'tan başlıyor. What are the autumn or fall months? Sonbahar ayları. They are September, October, November. Sonbaharın sonundan oluşuyor üç ay demiştik. Öyle aklınıza kodlayabilirsiniz. What are spring months? They are March, May, pardon March, April, May. Bunu da M A M diye kodladık, değil mi? Böyle evet, ilkbahar ayları da baş harflerinden M A M yazılıyor. March, April ve May. Okay, Mayıs. Evet, diğer bir soru kalıbımız. Where does a police officer work? Meslekler nerede çalışırlar? Where, nerede demek. Does'la sorulmuş. Ne diyor bana? Fiili cevaba geçirirken S ekleyeceksin diyor bak. Does bir sürü göreve sahip. Sana çok güzel ipuçları veriyor soru içerisinde. Şimdi a dediği için bir police officer'dan bahsediyor ve he ya da she ile başlatacaksınız. He works at police station. Tamam, at koyuyorsunuz. Where does a nurse work? She works, yine fiili aldım, S koydum. She works at hospital. Where does a teacher work? Öğretmen nerede çalışır? He de olabilir başlangıcınız, she de. She ya da he works, çalışır at school, okulda. Where does a farmer work? Çiftçi nerede çalışır? He works on the farm. Evet, hatırlıyorsanız çiftlikte derken on kullanıyorduk. What do you wear when it's hot? Bakın artık soru do'la sorulmuş. Neden? Çünkü öznemiz you. Değil mi? Erkek ya da kızdan bahsetmiyoruz. Demek ki ne, ne diyor bize bu soru? Fiili cevabı alırken hiç S falan koymana gerek yok diyor. Sadece you ile sorulduğu için cevabı I getireceksin. What do you wear when it's hot? When it's hot. Hava sıcak olduğu için it dediği burada hava. Hava sıcak olduğu zaman ne giyersin? I wear shorts, t-shirt and sunglasses.
Okay? What do you wear when it's cold? Soğuk olunca ne giyersin? I wear coat, pants and sweater. Kazak. What do you wear when it's rainy? Yağmurlu olduğu zaman ne giyersin? I wear my boots and raincoat dedik. Şimdi burada bir soru cevap eşleşmesi yaptık. What is your job? I'm an engineer. Ben bir mühendisim. May I borrow your umbrella? Ödünç alabilir miyim şemsiyeni? Sure seçtik elbette. What time do you come home? What time? Saat kaçta eve gelirsin? Saat aradık. At three o'clock seçtik. What is the weather like in Ankara? Hava durumu it's cold, soğuktur. What do you do in the afternoon? Öğleden sonra ne yaparsın? Bu do ile bu do'nun aynı olmadığını söylemiştim size. Bu soru yapan do, bu da yapmak fiili. Ne yaparsın öğleden sonra? I have lunch dedik. Öğle yemeği yerim. What are these? Bunlar nedir? Çoğul olduğu için these are my gloves. Bunlar benim eldivenlerim. Evet, these diye sorduk, these diye cevapladık. They diye de cevaplayabilirsiniz. O da çoğul çünkü. Şimdi is'le başlayan bir soruya bakın. Burada does tuzağına düşmemeniz lazımdı. Is she short and slim? O kısa boylu ve e, ince mi? Ne dedik? No, she isn't. Değil mi? She var, she var. Is var, yine is'in bir türevi, olumsuzu var. Does he have fair hair? O sahip mi açık renk saça? Yes, he does. Does'la sormuş, does'la cevapladık. Bakın yine he'nin yanında have var. Has yok. Neden? Çünkü, çünkü bu bir soru. Sorularda fiiller S almıyor. S nerede çünkü? Does'ın içerisinde. Tamam. Yine burada yandan hangileri tamamlar cümleleri dedik. I like kebab but I don't like sushi. But ama demekti, değil mi? I eat olives and bread for breakfast. Kahvaltı için zeytin ve ekmek yerim. What about a pizza? Peki ya pizzaya ne dersin? What about ne dersin kalıbı. Pizzaya ne dersin? Not now, şu an değil. I'm full. Ben tokum. I want some milk please. Biraz süt istiyorum lütfen. I want, ben istiyorum. Biraz süt lütfen. Can you play marbles? E, misket oyna, oynayabilir misin? Not now, şu an değil. Maybe later. Belki daha sonra. Later. Evet, saatleri de dört tane saat sorduk. It's quarter past five. Çocuklar, saatler İng- e, Türkçenin tam tersiydi. Biz e, beşi çeyrek geçiyor derken onlar dakikayla başlıyordu. Bu yüzden İngilizce saat gördüğünüzde <clears throat> tersten çevirmeye başlayın. beşi geçiyor, quarter, çeyrek. Nasıl yazacağız bunu dijital? beş, on beş. Tamam. It's half past three. Tersten okumaya başla. Üç buçuk. Evet, nasıl yazacağız? Three thirty bu şekilde. Bu biraz zordu. Tersten okursanız karışmaz. beşe To kalaydı. Kala on. beşe kala on, yani beşe on kala. Nasıl yaparız? beşe on kala ne demek? beşe beş olmasına saatin on dakika var. Demek ki dördü, e, ne olmuş? elli dakika geçmiş demek. beşe on kala bu şekilde yazdık. Yine tersten okuyorum. üçü geçe yirmi. üçü geçe yirmi. üçü yirmi geçe nasıl yazıyorsunuz? üç yirmi bu şekilde. Tamam. Tersten okursanız İngilizce'de en sondaki ana saatiniz. Daha sonraki de dakika oluyor. Ee, ortadaki kala mı geçe mi kısmına da dikkat edin ve bu şekilde yorumlayın. Evet, bu şekilde sınavımızı da tekrar etmiş olduk.